Herkese merhabalar. Son zamanlarda özellikle Warframe'e yeni başlayan arkadaşlarımdan sıkça duyduğum bir soru var. Necralisk'te bulunan sendikada nasıl hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz? Hatta bu sendikadan bazen çoğu yeni başlayan arkadaşımızın haberi bile olmayabiliyor. Çok normal, oyun çok büyük. Size bu konuda küçük bir rehber videosu hazırlamak istedim. Bu sendika nerededir? Nasıl gidilir? Ve bu sendikada ilerlemek için gerekli olan, mevki puanı kazanmak için gerekli olan semboller nasıl toplanır? Umarım videoyu keyifle izleyebilirsiniz. Lütfen sorularınızı ve yorumlarınızı bana iletmeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet, aklımıza gelen ilk soru şu tabii ki. Necralisk'e nasıl ulaşacağız? Eğer görevlerinizden Heart of the Deimos görevini tamamladıysanız Necralisk sizin için açılmış olacaktır. Navigasyonda Mars gezegenin yanında bulunan Deimos'a tıklayacak olursanız Necralisk'i rahatlıkla görebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda Necralisk'e erişim sağlayacaksınız. Arkadaşlar, şimdi sembol toplamaktan bahsettik. Sembol toplamak için gidebileceğiniz farklı bireyler mevcut. Onlarla beraber çalışabilirsiniz. Bu şekilde sembol toplayıp mevki puanınızı arttırabilirsiniz. Bunlardan ilki anne. Q'ya basılı tuttuğunuzda böyle bir arayüz gelecek. Anneye buradan tıklayarak doğrudan ona gidebilirsiniz. Anneye geldiğinizde arkadaşlar iki seçeneğiniz var. Entrati mevkisi ve görevler. Entrati mevkisi sendikada kaçıncı seviyede olduğunuzu gösteren bir ibre. Buradan seviyenizi kontrol edebilir, kaç puanda olduğunuzu belirleyebilirsiniz, ne kadar puana ihtiyacınız var onları görebilirsiniz. Ancak bizim sembol toplamak için bakacağımız yer burası değil. Anne sembolü toplamak istiyorsak görevler seçeneğine tıklayacağız. Şimdi görevler seçeneğine tıkladığımızda karşımıza farklı görevler çıkacak. Her bir göreve baktığınızda isminin altında bir sembol işareti ve sayısı yazıyor. Bu o görevi tamamladığınızda elde edeceğiniz, net olarak elde edeceğiniz anne sembolü sayısı. Görevlerin seviyesi arttıkça elde edeceğiniz sembol sayısı da artacak aynı şekilde. Tabii ki zorlukları da ve seviyeleri de artacak. Bu görevleri kendi zevkinize göre, oynayabileceğiniz kapasiteye göre seçmenizi tavsiye ederim. Lütfen zevk alacağınız görevleri seçin. Çünkü bunları tekrar tekrar yapacaksınız. Verimli bir şekilde buradan anne sembolü kazanarak mevki puanı toplayabilirsiniz. Necralisk'teki aile sendikasında sembol toplamak için geleceğimiz ikinci kişi arkadaşlar baba. Şimdi buraya geldikten sonra gerekli parçalara tıklayacak olursanız baba sembolünü nasıl elde edeceğinizi aslında göreceksiniz. Burada gördüğünüz gibi baba sembollerine karşılık toplamamız gereken bazı malzemeler olduğu bize belirtiliyor. Eğer ki açık arazide dolaşırken bolca malzeme toplamayı seven birisiyseniz, malzemelerinizi topluyorsanız, biriktirdiyseniz ve harcayacak malzemeleriniz varsa buraya gelip karşılığında baba sembolü toplayabilirsiniz. Örnek veriyorum, burada Ganglion'a baktınız. Bizden 19 tane Ganglion, 24 tane de Lucent Teroglobe istiyor. Bunlar karşılığında ise biz bunu verdiğimizde bize iki tane baba sembolü verecek. Dediğim gibi baba sembolleri toplamak aslında çok basittir. Çünkü açık araziye çıktığınızda bolca malzeme bir şekilde toplayacaksınız. Bunları burada değerlendirebilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarım için bu birazcık zor olabilir. Çok iyi anlıyorum. En başlarda da çoğu malzemeyi vermenizi tavsiye etmem. Ancak yine de fazladan malzemeniz varsa buradan rahatlıkla sembole çevrim yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Necralisk'teki aile sendikasında 3. ziyaret edeceğimiz birey kız evlat. Kız evlattan da aynı şekilde sembol toplayabiliyorsunuz, elde edebiliyorsunuz ancak bunun mekanizması birazcık farklı. Diğer açık arazilerde olduğu gibi aynı şekilde de bu Cambion Drift'te açık arazide, Deimos'ta bulunan açık arazide de balık yakalayabiliyorsunuz. Ancak önceki açık arazilerde kullandığımız oltalar burada işe yaramıyor. Bu nedenle kız evlata öncelikle gelip satılık eşyalara göz at dediğimizde, seviyemizi kontrol ettiğimizde Spari mızrağı bizim için açık olacak ilk başlarda. 500 tane mevki puanına karşılık olarak Spari mızrağını alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra arkadaşlar doğrudan açık araziye gidiyorsunuz. Açık arazide bulunan bölgelerde doğrudan balık yakalamaya başlayabiliyorsunuz. Çoğu zaten gözle görülür şekilde etrafta dolaşıyorlar. Birazcık daha farklı bir yapıları var bunların. Bu balıkları topladıktan sonra arkadaşlar sembol elde etmek için tekrardan kız evlata geliyorsunuz. Kız evlata geldiğinizde burada balığı kes isminde bir seçeneğimiz mevcut. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda topladığınız balıklar burada gözükecek arkadaşlar. Şimdi benim burada topladığım balıklar gözüküyor. Ben bunlardan herhangi birisine tıklıyorum örnek göstermek amacıyla. Burada seçilen balıklarım gözüküyor. Ve burada aynı şekilde altta balığı kes isminde bir seçeneğim var. Buna tıkladığımda bu balığı kesecek olursam bana verilecek olan malzemeleri göre miktarlarını gösteriyor. Onayla dersem bu malzemeleri ben toplamış oluyorum. Bunu bolca balığa yapmanız gerekiyor tabii ki. Çok fazla malzeme çıkarmanız gerekebilir. Ancak çıkardıktan sonra diyelim ki balık toplamaktan zevk alıyorsunuz ve bununla oynuyorsunuz tamamıyla, ki tamamıyla bunu oynayarak da level atlayabilirsiniz. Hiç dert etmeyin o açıdan. Exocrine görevlendirmelerine geliyorsunuz. Burası kestiğimiz balıklardan elde ettiğimiz malzemelerle kız evlat sembolü almamızı sağlayan bölüm. Burada topladığınız balık malzemeleriyle beraber kız evlat sembolleri elde edebilirsiniz. Bu sayede aynı şekilde level atlamak için, mevki puanı kazanmak için bir başka sembol çeşidini elde etmiş oluyorsunuz. Evet. Sembol toplamak için sendikada bulunan 4. ya da hatta 5. de diyebiliriz. Çünkü <laughs> Otak ve Lloyd olarak iki karaktere sahip. Otağa geldiğinizde aynı şekilde sembol toplayabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Bir önceki arazilerden elde ettiğimiz bir maden kazıcı aracımız var arkadaşlar. Bunu nasıl elde edeceğinize sonradan tekrardan gelebilirim eğer isterseniz. Bu maden kazıcıyla beraber yine Deimos'ta özellikle mağaralarda gidip maden toplayabilirsiniz. Topladığınız madenlerle birlikte arkadaşlar buraya otağa gelip bunları yine sembollere çevirebiliyorsunuz. Topladığınız madenlere karşılık olarak belirli sayıda otak sembolü topluyorsunuz. Aynı şekilde bu otak sembollerini de kullanıp mevki puanı kazanabilirsiniz. Evet, şimdi bir sonraki bireye geçiyoruz. Bu da oğul. Şimdi oğula baktığımızda oğulda sembol elde etmek biraz daha farklı. Aslında çok eğlenceli ancak gerçekten biraz daha farklı. Yine diğer açık arazilerde olduğu gibi burada da hayvan kurtarma ve canlı kurtarma operasyonları mevcut, görevleri mevcut. Aynı şekilde öncelikle oğula geldiğinizde eğer diğer arazilerden almadıysanız buraya geldiğinizde satılık eşyalara göz at deyip bir yatıştırıcı tüfek satın alabilirsiniz arkadaşlar. İlk 500 mevki puanını toplamak hiç zor bir şey değil. Herhangi bir görevi yaparak bunu elde edebilirsiniz.
Yatıştırıcı tüfek aldıktan sonra arkadaşlar açık araziye çıkıyorsunuz. Açık arazide farklı bölgelerde farklı hayvanlar mevcut olacak. Aynı şekilde yatıştırıcı tüfeğinizi elinize aldığınızda M'ye basılı tutarsanız harita ortaya çıkacak ve haritada nerede hangi hayvan mevcut küçük bir sembolle size gözükecektir arkadaşlar. Oralara gidip oradaki hayvanların isterseniz dışkılarını takip ederek onları bulabilirsiniz. Ya da serbest bir şekilde hayvanların sadece seslerini takip ederek de onları bulup yakalayabilirsiniz. Yakaladığınız hayvanlar sonucunda size bir adet o hayvana özgü, yani bir adet dediğime bakmayın, o hayvana özgü olan bir etiket verilecek. Sayısı o yakaladığınız hayvanın, yaratığın diyelim, nadirliğine göre değişecek. Bu etiketleri topladıktan sonra yine oğula dönüyorsunuz. Oğula döndüğünüzde Deimos yaban hayvanlarını ele geçir isminde bir seçenek var. Buraya tıkladığınızda topladığınız yaratıkların, hayvanların etiketlerine karşılık olarak oğul sembolü alabiliyorsunuz. Şimdi zahmet olarak baktığımızda sanki hepimize bu biraz daha zahmetli gibi gelmiş olabilir. Bunu çok iyi anlıyorum. Bunda bir problem yok. Ancak burada bir fark var. Diğer bütün semboller, bir sonuncusu hariç, diğer bütün semboller tek başına 100 mevki puanına karşılık geliyor. Ancak tek bir oğul sembolü 500 mevki puanına denk geliyor. Yani her bir oğul sembolü aslında az önce gördüğümüz anne, baba, kız evlat ve otak sembollerinin aslında tek başına 5 katına denk gelmiş oluyor. Yani 5 tane diğer sembollerden toplamak yerine buradan bir tane topladığınızda denk olmuş oluyor. Bu tamamıyla sizin oyun zevkinize bağlı. Hayvan yakalamaktan, toplamaktan memnunsanız lütfen bu metodu uygulayın. Hiç fark etmez nasıl yaptınız. Buraya gelin. Etiketler topladığınız etiketler karşılığında oğul sembolü alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bunu mevki puanı kazanmak için kullanabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi asıl kritik noktaya geldik. Biz bu kadar oyun metodu gösterdik. Farklı yollar gösterdik sembol toplamak için. Peki ben bu sembolleri alıp nasıl mevki puanı kazanacağım dediniz. İşte burada devreye büyük anne giriyor. Şimdi büyük anneye geldiğinizde farklı seçenekler göreceksiniz. Çoğu kafanızı karıştırabilir. Bu yüzden hiç diğerlerine dalmayın. Doğrudan şuna gidiyoruz. Entrati mevkisi için sembolleri takasla diyorsunuz. Şimdi buna tıkladığınızda şu ana kadar oyunda oynadığınız oyunlara bağlı olarak veya hangi dille hangi bireylerle iletişime geçtiğinize bağlı olarak farklı semboller toplamış olacaksınız. Şimdi burada herhangi bir sembolü üstüne geldiğinizde tane başına, adet başına kaç tane mevki puanına denk geldiğini görebilirsiniz. Örneğin anne sembolü 100, baba 100, kız evlat 100, oğul sembolü 500, otak sembolü 100. Bir de fark ettiyseniz az önce saymadığım, hiçbir şekilde belirtmediğim bir büyük anne sembolü var. Ve tane başına 1500 mevki puanına denk geliyor. İşte burası kritik olan nokta. Şimdi normalde siz bunlardan herhangi birini seçip doğrudan mevki puanı kazanabilirsiniz. Örneğin bir baba sembolüne karşılık 100 mevki puanı toplayabilirim. Ödülümü al dediğimde doğrudan bana bunu yapacak. Ama ben bunu istemiyorum. İlk başta yapabileceğim bir başka metot var. Yapabiliyorsam bunu yapmalıyım. Siz de eğer elinizde yeterli miktarda sembol varsa bu metodu deneyeceksiniz. Denemelisiniz. Eğer hızlı ilerlemek istiyorsanız. Buradan yine tekrardan eskiye tıkladım. Geri geldim. Şimdi burada aile sembollerine takas et var.
Şimdi aile sembollerini takas et dediğinizde gördüğünüz gibi burada büyük anne sembolleri var. Şimdi buraya bakacak olursanız 4 tane büyük anne sembolü almak için benim 10 tane kız evlat sembolü, 10 tane anne sembolü, 10 tane otak ve 10 tane baba sembolü vermem gerekiyor. Şimdi iyi de ben bu kadar sembolü boşuna mı topladım? Bu kadar 40 tane sembol veriyorum, 4 tane alıyorum diyeceksiniz. Küçük bir hesap yaparsak eğer bunun çok daha etkili bir metot olduğunu göreceğiz. Her bir bu etiketlerin tanesi arkadaşlar 100 mevki puanına denk geliyor demiştik. Yani 10 tane kız evlat sembolü 1000 mevki puanına denk gelecek. Diğerleri de aynı şekilde olacak. 1000, 1000, 1000, 1000. Toplamda 4 tane seçenek, yani 4 farklı sembol toplamış oluyoruz. Toplamda 4000 mevki puanına denk geliyor. Şu 40 tanesi aslına baktığınızda. Ancak her bir büyük anne sembolü 1500 puana denk geldiği için 4 tane büyük anne sembolü 6000 mevki puanına denk geliyor. Kısaca siz bu çevrimi burada yapacak olursanız eğer onayla dediğinizde aldığım 4 tane büyük anne sembolünü eğer mevki puanla çevirmek istersem 4 tanesi burada doğrudan 6000 mevki puanla gelmiş olacak ve ben o 40 taneyle 4000 kazanacakken 4 tane büyük anne sembolüyle 6000 kazanmış olacağım ve 2000 mevki puanı kar elde etmiş oluyorum burada baktığınızda. Bunu her zaman yapamayabilirsiniz ama yapma imkanınız olduğunda kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu burada hızlıca ilerlemenin ana metodu arkadaşlar, anahtar metodu. Bununla uğraşmak istemeyebilirsiniz. İstediğiniz metodu kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece anne sembolü ya da baba sembolü ya da diğerlerinden toplayarak ilerleyebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin özgür seçiminiz. Lütfen keyif aldığınız şekilde ilerleyin. Bir diğer noktaya değinmek istersem aileyi iyileştir isimli bir seçeneğim var. Diyelim ki büyük anne sembolü almak istiyorum. 2 tane baba sembolüm eksik kaldı. Şimdi çıkıp malzeme toplamak istemiyorum. Alabileceğim sembol de kalmadı. Buraya geliyorum. Burası bize başka bir böyle seçenek sunuyor. Eksik semboller için. Diyelim ki sıkı damlalar isminde bir bana teklifte bulunuyor. Baktığımda bu malzemelere karşılık fark ettiyseniz de karışık malzemeler, maden var, işte toplanmış malzeme var, balık parçası var. Karşılığında 5 tane kız evlat sembolü alabiliyorum. Aynı şekilde anne sembolü almak istiyorum. Karışık malzemeyle bunu alabiliyorum. Bu şekilde eksikleri tamamlayıp bir büyük anne sembolü örneğin elde edebilirsiniz. Bu tamamıyla ekonominizi nasıl yöneteceğiniz size kalmış bir şey arkadaşlar. Bu şekilde yaparak ancak metodu eğer doğru şekilde uygularsanız ve bu şekilde ilerlerseniz, özellikle büyük anne sembolü üzerinden ilerlerseniz çok daha hızlı bir şekilde level atlarsınız. Çünkü 5 seviye var. Özellikle de rankınız, yani oyuncu rankınız düşükse günlük toplayabileceğiniz mevki puanınız düşük olacak ve olabildiğince hızlı toplamak istiyorsunuz bunu diyelim. Hızlı bir metot uygulamanız gerekiyor. Bu da Deimos'ta, Necralisk'te bulunan sendikada en hızlı ilerleme metodu. Necralisk'teki aile sendikasından nasıl hızlı ilerleyeceğimize dair hazırladığım kısa rehber videonun sonuna gelmiş olduk.
Umuyorum video sizin için yararlı olmuştur. Sizin bazı sorularınıza cevap verebilmiştir. Bu ve bunun gibi daha fazla rehber videoyu şu anda hazırlamaktayım. Yakında YouTube kanalıma koyacağım. Sizin istediğiniz bazı rehber videolar varsa, özel rehber videolar varsa, merak ettiğiniz Warframe yapıları, build'leri, yetenekleri varsa bunlarla ilgili de aynı şekilde rehber videolar hazırlamaktayım. Ancak özel olarak istedikleriniz varsa lütfen bana yazmaktan çekinmeyin. YouTube'da yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok daha fazlası yakında sizlerle olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.